Miyom kadınların en sık rastlanan ve doktora götüren şikayetlerinin de çoğu kez olmadığı ancak teşhisi konduğu zaman tedavisinin çoğu kez rahat olduğu bir hastalıktır. Rahim kasının iyi huylu tümörüdür. Aşağı yukarı 4-5 kadında birinde görülür. Ancak ve ancak binde ikisi kötü huyludur. Bize hangi şikayetlerle gelir kadınlar? Daha çok uzun süren kanamalar, karında şişlikler, bunun dışında adet sancısı veya hiç şikayeti olmadan rutin jinekolojik muayenede saptanırlar. Teşhisi daha çok jinekolojik muayeneyle yapılır. Rahim ağzından, rahim kaslarından ve aynı zamanda onun bağlarından da kaynaklanabiliyor. Teşhisi çok rahattır. Jinekolojik muayene sonrası rahim ağzında görülen, gözle görebildiğimiz, daha çok da ultrasonla teşhisini koyduğumuz iyi huylu tümörlerdir. Miyomların tedavisi çoğu kez aslında ve etkili yöntem olarak da takip etmektir. Yani hiçbir şekilde dokunmamaktır. Ama eğer bir şikayet yaratıyor ise ameliyat olması gerektiği durumlar mevcuttur. Eğer kadın çok kanaması var ise, sık idrara çıkıyorsa veya idrar yolları dediğimiz bölümlerdeki basılara bağlı bazı şikayetler yapmış ise, şiddetli ağrıları var ise ve büyüklüğü hiç şikayet yaratmasa da önemli bir ameliyat endikasyonudur. Bunu da günümüz koşullarında çok rahat bir şekilde açık ve kapalı olmak şekliyle yapabilmekteyiz. Bizim daha çok sevdiğimiz ameliyatından sonrası normal hayatına dönmesi sebebiyle eğer mümkünse laparoskopik olarak yapmaktayız. Miyom laparoskopik yöntemlerle rahat bir şekilde yapılabilmekte. İçeride rahat bir şekilde sütürleri konmakta ve ertesi gün hasta taburcu olması şekliyle hasta için çok büyük bir kolaylık sağlamakta. Eğer laparoskopik kapalı yöntemle yapılması mümkün değilse açık yöntemle bir kesi yapıyoruz ve miyomu o şekilde aşağı yukarı yarım saat, bir saat sürecek bir süreyle de sonuçlandırmaktayız.